Hocam hoş geldiniz.
Hoş bulduk Gizem. Nasılsın?
İyiyim, sağ olun hocam. Siz?
Sağ ol, teşekkür ederim. Çok seksisin.
<laughs> Hocam e, bugün seksilik üzerinden konuşacağız. Merak ettiğim bir şey var. Böyle erkekler hep işte böyle dar, kırmızı, işte böyle dantelli falan, hani bu tarz şeyleri mi seksi buluyorlar, yoksa böyle işte çok kaliteli giyinmiş bir kadın ya da böyle çok doğal halinde olan bir kadının işte kıyafetleri içinde de onu seksi bulabiliyorlar mı? Mesela benim fikrim, jartiyer bana o kadar demode ve çok o kadar cringe geliyor ki hocam. Diyorum ki ya erkekler bunu nasıl <laughs> beğeniyor? Nasıl bunu seksi buluyorlar yani? Bana güzel gelmiyor. Yani gözüme hitap etmiyor yani benim. Erkekler nasıl kıyafetleri seksi bulur?
Seksi görünmek bir kadının kendisi için yapacağı bir şey olmadığından dolayı senin olaya nasıl baktığın değil, karşı tarafın olaya nasıl baktığı biraz orada önemli Gizemciğim. Özür dilerim, üzgünüm. Sana cringe de <laughs> geliyor olsa. Jartiyerden hoşlanan, cinsel hayatında bunu fantezisi yapmak isteyen bir erkek ile beraber olursan bu senin hayatına girebilir yani. Hani orada keskin hatlarla olmamak gerekiyor. Çünkü seksi gelmek, çekici gelmek, tutkuyu uyandırmak, bunların hepsi oyun, cinselliğin oyunlarının içerisinde. Fakat sorun şöyle, erkekler bunu mu seviyor, böyle olsa olur mu? Ne bileyim, ben erkek değilim. Bilmiyorum. Erkekten erkeğe değişebilir. Fakat herhalde bu bize nereden yerleşti biliyor musun? Eskiden bizim zamanımızda, şimdi de vardır da böyle şeyler vardı, dergiler. Victoria's Secret mankenlerinin olduğu, Angel'ların olduğu, işte biraz daha pornografik dergiler, erkek dergileri var ya. O erkek dergilerinde kadın hep şöyle portrelenmiştir. Büyük memeli, jartiyerli, fizik ve popo belli bir orana sahip. Genellikle uzun sarı saçlı, hep böyle lollipop şekeri gibi bir kadın. Kadın böyle figür haline getirilmiş. Seksi kadın dediğimiz şey. Ve e, hep eski, mesela eskiden bir de o çoktu. E, sarı, sarışın kadın, seksi kadın kavramı çok olurdu. Sevimli kadın var, sarışın kadın var, şey, seksi kadın var, tutkulu kadın var, ateşli kadın var. Kadınları böyle kategorize etmiş erkek dünyası. Ben bu kategorize edilme durumuna karşıyım. Bir kadın eğer iyi bir erile sahip olursa, iyi bir eril, ateşli olabilir, tutkulu olabilir, seksi olabilir, karizmatik olabilir, aynı zamanda çok sevimli olabilir. Bir tişört ve bir şort ve kocaman uzun çoraplarla da çok seksi durabilir. Bu kadının ruhuyla ilgilidir. Seksapellik kadının ruhundan gelir. Eğer kadın kendisini o an o duyguda hissederse, kendisini aynaya baktığında çok yükselmiş, seksi, güzel hissederse bir anda seksi bir kadın haline döner. Ne giydiği onun için hiç önemli değildir. Hatta son zamanlarda senin gibi ben de böyle bazı filmlerde denk geliyorum. Böyle çok üzerine uğraşılmış, çok makyaj yapılmış, işte böyle dantelli, işte böyle gece şeyleri giymiş kadınlar görüyorum böyle. Hani cinsellik içerikli sahnelerde oluyor bunu. Bana çok itici geliyor. Bence artık erkeklere de itici geliyor böyle şeyler. Yeni nesil erkeği için ben bunun geçerli olduğunu senin gibi düşünmüyorum. Yeni nesil erkeği bence birazcık daha kadının özgüveninin seksapellik olduğunu düşünüyor olabilir. Değil mi? Bilmiyorum. Sen ne diyorsun bu konuda?
Hocam ben de katılıyorum. Çünkü jartiyer bence artık çok demode, çok böyle ya eskilerde kaldı hocam bence.
Ben mesela bir birisi için değil ama jartiyer çorap giymek bir kadın için çok estetikli bir şey yani. Sen ne anlayacaksın o işlerden diyormuş.
Neyse hocam.
Stiletto ayakkabınla bir eteğin altına jartiyer giymek güzel olabilir.
Hocam benim fikrim çok ucuz, çok ucuz durduğu yönünde.
Tamam, senle benim aramda otuz yaş var.
Ben öyle düşünüyorum.
Nereden biliyorsun jartiyer olduğunu bu arada? Kadının ayağındaki çorabın jartiyer olduğunu nereden anlayacaksın? Sen nereden bileceksin ki nasıl ucuz geliyor sana?
Hayır ya, ben hani şeyden bahsediyorum. Açılmış direkt jartiyeri görmekten bahsediyorum.
Ama o, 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 ama o pornografik görüntüden bahsediyorsun sen.
Ben evet ondan bahsediyorum.
Ha, tamam. Ha, sen yatak odası görüntüsü diyorsun.
Görüntü olarak o da bana güzel gelmiyor. Aynen.
Gizem, mesela seksi, seksapellik sadece yatak odası görüntüsü mü? Biz neyi konuşuyoruz?
Yok hayır değil. Ben ama yatak odasından bahsettim şu an. Siz de tam tersinden bahsettiniz.
Ha, sen oradan girdin, ben başka yere çevirdim olayı.
Aynen.
Ha.
Ben ama şunu sormak istiyorum. Erkeğin kendi işte bir gömleğini vesaire böyle
Tamam ama çok seksi durur erkek gömleği bir kadında.
işte onu soracaktım. Ee, işte bazı erkekler de böyle kadınlarda kendi gömleklerini falan görmek hoşuna gidiyor ya.
Amerikan filmleri. Ama ama aşkım bak, Amerikan filmlerinde dikkat et yani sabah uyanılır. Onlar şimdi mesela gece birlikte yemekten geliyorlar. Güzel bir residence'da yatıyorlar. Ondan sonra sabah kadın o öbür kıyafeti giymek yerine adamdan bir gömlek alıyor, giyiyor şeklinde bir görüntü ya o. O e, güzel, seksi bir görüntü o. Erkek gömleği kadında seksi durur. Zaten gömlek kadında seksi durur yani. Ama erkek kendi kıyafetini kadında gördüğünde ekstra etkileniyor olabilir bence. Bence etkileniyordur. Niye?
Giysin mi hocam kadınlar?
Nasıl?
Giysinler mi?
Gidip erkek kıyafeti satın alıp giymesin. <laughs> <laughs> Yani maskülen giyinmesin. Biz onu deme, demiyoruz. Ama erkek kendi gömleğini partnerinin üzerinde görmekten hoşnut olabilir. Ya da kendi tişörtünü ya da kendi şortunu bence. Niye? Çünkü o eril kıyafeti bir kadın estetiğinin üstünde görmek bence çok fantastik bir şeydir yani. Şimdi erkek gibi düşünüyorum. Hoş olabilir.
Hocam bu erkeği etkilemenin yollarından biri olabilir mi?
Etkilemek için yaparsan olamaz. Onu anlatıyorum. Etkilemek için yaptığın hiçbir şey bir erkeği etkilemez. Bu ruhi bir şeydir, tamam mı? Ruhi, ruhi. Ruhtan gelir yani. Sen bunu bilinçsiz yaparsın ve çok seksi olursun. Ya bilinçli yapılan her şey, bak doğal olmayan her şey bence artık yeni nesil erkekte de, eski nesil erkekte de karşılık bulmuyor kardeşim. Niye? Çünkü yapay her şey zaten sosyal medyada orada burada var. Filtreli dünyada yaşıyoruz. Düşünsene sen yanındaki kadının o doğal halinin e, bir anda istemsiz bir şekilde çekici hale geçtiğini yani. Bir an olur o. Mutfakta e, bulaşık yıkarken de seksi gelebilirsin yani. Bu senin kendini nasıl gördüğünle alakalı. Gizem. Ben bunu anlatmaya çalışıyorum kadınlara. Bir kadın kendisini çekici, estetik. Ya bedenini seviyorsa bir kadın seksi olur. Bir kadın bedenini seviyorsa tutkulu olur. Bir kadın bedeniyle barıştıysa cazibeli olur. Bir kadın kendi bedenine artık okey dediyse ışıl ışıl olur. Işıl ışıl olur.